Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. İlk önce şöyle bir altına böyle bir şey koydum. Göz bandımı koydum. Benim bir tane elbisem vardı, böyle hiç kullanmadığım bir elbise vardı. Hatta bana küçük geldiği bir elbise. Altını biraz kestim ve bu örtü yaptım. Sonra böyle bir yastık yaptım. Yastığı da içine pamuk koydum. Sonra böyle küçük bir parça kestim. İlk önce küçük bir parça kestim. Sonra pamuk koydum ve çift taraflı bantla bunu böyle bir şey yaptım. Sonra evde böyle bir şey buldum ve bunu da böyle bir üstüne koydum. Altında bir tane daha yastık var. Bu yastığı buraya koydum. Sonra üstünü böyle kapattım. Bunu da böyle koydum. Bunu da buraya koydum. Ve tam bir bebeğimin yatağı olmuş oldum. Bir tane daha video çektim az önce ve o videoyu da izlersiniz. O da yani sihirli asamı tanıtıyordum. Çok güzel olmuştu ama şu an gösteremem. Çünkü o videoyu yapmıyorum. Çok güzel olmadı. Bence çok güzel oldu. Çok güzel tatlış bir yatak. İstediğiniz zaman bozuyorsunuz. İstediğiniz zaman kuruyorsunuz. Çok güzel. Bir de ben altına böyle bir telefon kabı koydum ki yani gerçek yatak gibi gözüksün. Ben bunu boyamıştım ilk önce, yani telefon kabı gibi değil. Ve içinde acaba ne var? <laughs> Benim eski şeyim vardı. Bunu nereye koyacağımı bilemedim. Buraya koydum. Bu da bir küçük bir oyuncak. Bu da böyle bilirsiniz. Koydumuşum buraya. Ve gerek yok mu bakmaya. Ah, kapanmıyor. Kapanmıyor. Ben bunu kapatayım, hemen geleyim. Kapattım ve kuruyorum. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Abla susar mısın? Bunu böyle koydum ve bir yastık şöyle koydum. Yastığı nasıl yaptığımı anlatmıştım. Şimdi ben bunu nasıl... Abla beni çekmeden, çünkü ben yatağı nasıl yaptığımı anlatıyorum. Beni çekme. Şimdi ablam beni almaya başladı. Az önce almıyordu, şimdi alıyor. Normalde hiç almaz. Ve ben de evde böyle bir şey buldum. Söylemiş miydim? Bunu da böyle koydum. Ve şirin bir yatağımız oldu. Ay. Ne oldu? <laughs> Birden kapandı, açıldı. Böyle tatlı, şirin bir yatağımız oldu. Sonra açıyor bebek, geliyor, bunu kaldırıyor, yere atsın. Sonra böyle bunu da arkasına koysun. Ve bebek burada yatsın. Ya da bir tane atsın böyle. Zaten toplar. <laughs> Sonra buraya koysun. Sonra da yapma.
Bunu da böyle koysun yatsın. Koymasın aslında. Böyle üstüne örtsün yatsın işte. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.